Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben de eskiden olan Withered Chica modelini ve şimdi olan Withered Chica modelini kapıştıracağız. Yani test edeceğiz, yani neler iyi neler kötü. Bir tane diğer Blender videomun altına böyle ana ekranıma böyle bu oyunu oynamamı söylemiştiniz ya. Aslında onu gene oynayacağım ve onun videosunu ayrı yapacağım tabi. Şimdi test edelim. İlk eski kullandığımı bakacağım. Ha, ben ona mı seçtim? Ha, nerede withered Chica? He. Import gelava lahmacunu daha bir vakti. Sen bir yana kay şöyle. Şimdi arkadaşlar diğer modele bakıyorum. Şurada olacak. Ve aktardığımda. Tamam. Şimdi iskeletleri böyle olmasına bir şey demiyorum eskisinde. Ama aşırı fazla büyükler bakın. Poz moda bakalım bir. Poz modu da fena değil ama birazcık zorlu hareket ediyor. Nasıl yani diye soracak olursanız nasıl olacağını bilmiyorum. Ve kafa kısmının büyük olduğu için şeyleri karıştırabiliyorum. Ben bunu mesela endo çenesi sandım, bu çıktı ama. Şu kafa mı? Hayır bak. Bu kafa oluyor. Yok, çeneymiş. Bu da kafa o zaman otomatikman. Evet. Gözlerinin nasıl bir duruşta olduğunu anlamak için illa böyle yapıp sonra böyle yapmak gerekiyor. O çok sıkıntılı işte.
Ama diğer Withered Chica'ya gelecek olursak, yani yeni Withered Chica'ya, bunun iskeleti aşırı güzel. Her şeyi böyle. Kolları da rahat hareket ediyor. Bakın. Kafasındaki parçaların da yeri birazcık belli. Çenesi iyi oynuyor falan. Rahat. İyi. Böyle. Gözlerinde bak. En hoşuma giden kısım gözleri. Bakın. Görüyorsunuz mu? Sen şuna bak ha, dur da. <laughs> Şöyle dursun dur. Tamam. Her şeyi iyi hareket ediyor. Böyle. Ama arkadaşlar tek sorunu şu. Bir dakika bakın, ayağı da iyi oynuyor. Onu göstermeden onu göstereyim de bakın. Böyle. Bunun tek sorunu şu. Bir eskiden böyle modeli yapılırken ki eskidenki endo ayağı gelmişti. Onu bu yüzden buraya direkt ben sadece iskeleti seçerek taşıdım ve buradaki şeyi sildim. Ve oradaki bir tane garip parçayı sildim ya. İşte sebebi yani orada bug oluşmuş ve o silinmiş parçalar buradayken aktarılırken geri geliyor. Yani buna 10 üzerinden bu yüzden 8,5 veriyorum. Buna da 10 üzerinden 7 veriyorum. Yani ikisi de kullanılır ama. Şimdi bu konularda hareket konusundan biri 8,5, biri 7 mi almıştı? Evet sanki. Tekstürlere bakalım şimdi. Tekstürler. İkisi de bayağı iyi. Bu birazcık böyle çizgi filmsel. Bu biraz daha gerçekçi. Kabloları falan çizgi filmsel olduğunu gösteriyor aslında. Ama bu biraz daha gerçekçi. Bu normal bir Withered Chica modelinin sadece tekstürle her şeyi halledilmiş hali neredeyse. Yani Withered Chica modelin gerçeği zaten bu de, böyle değil demeyin. Çünkü yani Withered Chica modelin gerçeği böyle değil, daha farklıydı.
Böyle görüntüsü gerçekçi, böyle şeyleri falan, pas detayları falandır filandır. Işıklandırma, tekstürle yapılmış ışıklandırma yani ışıkla ışığı direktmen ekleyebiliyoruz ama burada tekstürle yapılmış ışıklandırma da var. Ve o birazcık garip gibi gösteriyor ve gerçekçi de yapıyor. Gözlerinden ışık geliyor ama bundan gelmiyor. Arkalarında da paslar var gözlerin ama bunda yok gibi duruyor. Evet, yok. Gördüm az önceki şeyden. Ve şunun böyle paslanmaları sanki rastgele bayağı atılmış gibi. Ama bunda özenle yapılmış. Gerçek bir Chica'da en azından bu biraz daha azdı. Bacağında, yanlış hatırlamıyorsam. Aynı gibi de görünüyor olabilir. Bilmiyorum. Neyse. Garip işte. İkisi de yani bak şu kablolarının şu olayı hoşuma gitti. Bakın. Şunu şuradan tutup böyle bakın. Rahatça oynatabiliyorum. Elini de böyle oynatabiliyorum. Böyle. Ama bunda bak şuna gelirsek aşırı zor. Yani aşırı zor demeyelim de zor işte. Bakın teker teker böyle yapmak zorunda kalıyorsun. Öyle bir sıkıntısı var. <laughs> Ee, Almanlara benzedi. Şunu silek silek. Ha, dur şöyle yapak iyi olur. Heh. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın. Ve görüyorsunuz ya az önce gösterdiğim gibi bak. Bunda gözü ikisini de aynı anda hareket ettirme şeyi düzgün çalışıyor ama bunda görüyorsunuz ki düzgün çalışmıyor. Arkadaşlar. Da çalışmıyor bile. Böyle böyle iyi dönüyor.
Bunun da beli iyi dönüyor. Şöyle bakın. Ne? Böyle şöyle. Bunun da beli iyi dönüyor. Ama ikisinde şöyle garip bir fark var. Bakın. Bunun ayaklarındaki şu şey var ya. Bak işte burayı oynatabiliyor. Bakayım bu oynatabiliyor mu? Gerçekçi detayları var yani şu birinci karakterin. İkincisinin gerçekçi detayları var mı ona bakalım. Şöyle. Ayaklarındaki bu şey. Oynatmıyor. Ve o çizgiden de anlayabileceğiniz üzere üste bağlıymış. Hata mı olmuş acaba modelin bazı kısımlarında? Dirsek kısmı bug'lı. Peki diğerinin dirsek kısmı? Bug'lı değil. Evet. Özenle yapılmış bu ama birazcık bu tekstüre kaçmış. Ve eğilince burada bir ek parça bırakıyor arkadaşlar. Sanırsam yani. Baksanıza. Bakın bir daha gösteriyorum. Ek parça bırakıyor. Bakın endoiskeleti kaldı. Böyle bir bug'ı var. Ama zaten çok fazla gerçekçi olsun diye çok fazla eğilmeyeceği için karakter animasyonlarda veya resimlerde onu bağlamaya gerek yok diye söylemiş bu modelin yapımcısı. Ama aslında gerek var. Çünkü böyle şey hali de olacak yani. Örneğin bu zırhın böyle bakın zırhın çıktığını hayal edin. Böyle çıkartıldığını. Ve ondan sonra da bunu hareket yani çıkartıldığını derken animasyonda şey yaparken çıkartıldığını ve böyle bir durumda da şey olduğunu hayal edin. Bakın, bakın işte böyle bir hatası var. Yani tam animasyon yapacaksın. Kayda da böyle Withered'lar tamirde olacak diye düşün. Withered Chica'nın bu Withered Chica'nın gözü böyle oluyor. Yani.
Sıkıntılı bir durum bu zaten ya. Sıkıntılı derken saçma ve garip bir durum. Bu yüzden de bu model genel bakımdan bu modele ben 10 üzerinden 5 veriyorum. Ama bunda hiç öyle bir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Hatta bir daha göstereyim size. Bunun tek sıkıntısı bazı modeller aşırı fazla yüz içerdiği için benim bilgisayarımda kasması. Ama her bilgisayar için farklı olacağından dolayı bundan puan kırmadım. Buna 10 üzerinden genelden 10 üzerinden buna 9 verdim. Buna da 5000'e verdim. Çünkü vücudun oynaması önemli yani. Baksanıza. Endo iskeleti yamuluyor bak. Vücudu yamulmuş. Endo iskeleti de yamulmuş. Yani. Bakın şimdi. Ve arkadaşlar fark ettiyseniz de ikisinin aynı modele sahip olduğunu ama farklı tekstürlerde olduğunu biliyorsunuz diye dermişim. İşte bakın arkadaşlar, dikkatli bakın, gerçekçi demiştim ben. Değil mi? Bakın şunun kırıklarına. Böyle böyle. Ama bunun kırıkları daha da şey. Görüyor musunuz? Daha da farklı, daha da fazla. Bakın. İşte. Yani çok hafif fark var yani o kırıkları kısmında. Arkasındaki detaya kadar yapmış. Oha lan, bu üşenmemiş lan bunun yapımcısı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikisini de puan verdi. Hadi görüşürüz. O oyun videosunu yayınlayacağım bugün gene hızlıca çekip. Hızlıca pek olmaz tabi de.